Fındık fabrikası deyince aklımıza üreticiden fındık alan, fındığı işleyen, satan, ihraç eden yerler geliyor. Fakat bir tanesi var ki diğerlerinden farklı. Çünkü o üreticisi daha fazla çalışsın diye, daha fazla kazansın diye daha fazla çalışıyor. Hatta üreticinin bahçesine giderek toprak analizi dahi yapıyor.
Ordu'da faaliyet gösteren fındık fabrikası fındık üreticilerine gösterdikleri çalışmalarla tam destek sağlıyor.
Öncelikli hedefimiz çiftçiliğin bir meslek olduğunu çiftçilerimize e, aşılamak. Çünkü bizim bölgemizde çiftçilik bir meslek olarak değil, yan ürün olarak yapılmakta.
Firmanın nihai hedefi sürdürülebilir ve izlenebilir bir tarımın oluşmasına katkı sağlamak.
Öncelikle e, aldığımız cihaz sayesinde toprak analizleri, toprak analizinin önemi, bize ne sağlıyor, ne sağlamıyor bunu anlatmak. İkinci olarak budamaların nasıl yapıldı, doğru budama nasıl yapılır, bu budamanın önemi nedir? Bu konularda bilgi vermek. Son olarak kullanacakları gübre, ilaçlamaların doğru düzgün kullanılmasını sağlamak ve çiftçilerimize bunu aşılamak ekibimle beraber bizim öncelikli görevimiz.
Firma yıl boyunca bahçe bakımında üreticiye yardımcı oluyor.
Biz e, toprak analizlerimizi ücretsiz yapıyoruz. Aynı zamanda örnek budama bahçeleri yapıyoruz ki insanlar nasıl doğru budama yapılsın bunları görsün. Zaman zaman arazilerine ziyaret ediyoruz, bilgilendirmeler yapılıyoruz.
Çiftçiler için toprak analizleri yapılarak verimli toprağın oluşumu sağlanıyor.
Toprak P H'ını düzenlemek çok önemli. İkinci olarak toprakta eksik, element eksikliğimiz, besin eksikliğimiz neyse bunları tespit ediyoruz. Buna göre çiftçinin ne kullanacağını çiftçiye öneriyoruz.
Firmanın Ziraat Departmanı Müdürü Selim Memiç, toprak analiz çalışmasının nasıl gerçekleştiğini ekibiyle uygulamalı olarak göstererek toprak analiz sonuçlarını paylaştı.
Burada P H değerimiz dört nokta dokuz, yani asitik bir toprağa sahibiz. Bu bize diyor ki bizim burada kirece ihtiyacımız var. P H'imizi biraz bazik hale getirmemiz lazım ki fındık ürünümüz beslenebilsin. Bunun haricinde organik madde oldukça zayıf. Bu arazimizin organik madde ihtiyacı olduğunu gösteriyor.